Mesela başlayalım. Dan and Sue are police officers in London. Şimdi burada arkadaşlar e, her zaman dediğimiz gibi öznemizi iyi yakalayacağız. Fiilimize bakacağız ilk önce. Bunu da yapmak için. Dan ve Sue are police officers in London. Londra'da polis memurudurlar. Değil mi? Kelimelerini çıkararak gidiyorsunuz. Mesela hikayenizde böyle altını çizebilirsiniz. Ben size bunu atarım. Zaten oradaki hikayelerin çoğunu arkadaşlar P D F'sini bence bulabiliyorsunuz. Yani kolaylıkla ben yazdım, hemen çıktı yani az önce. It's a Tuesday morning and Dan is angry. Ne diyoruz arkadaşlar? It's a Tuesday morning. Salı çevirmek isteyen var mı?
Salı sabah.
Sabah.
Salı sabah.
Aynen. Salı sabahıdır ve Dan is angry. Dan
Den, den sinirli.
sinirlidir. Then sonra what is the matter? Sorun ne? Dan, what is the matter? Dan, Sue asks. Look at this. Look at this. Buna bak.
Ona bak.
Buna bak.
Dan says, every day someone steals money from people near the shops. Çevirmek isteyen? Every, every day.
Dükkanların dükkanların yakınında, evet, e, her zaman e, insanlardan para çalınır.
Evet. Evet.
Bazı, evet, everyday someone.
Her, evet, ben çevireyim şimdi. Her gün birisi çalar.
Evet.
Every day someone steals. Ne çalar? Money from people near the shops. From bir edattır. From people insanlardan çalar. Near the shops dükkanların yakınındaki. O zaman her gün birileri dükkanların yakınındaki insanlardan para çalar. Steals benim için en önemli şey, fiil. We must stop this. Must meli malı, can gibi arkadaşlar. Hani we can stop ne olur? Durdurabiliriz. Ebilmektir. We must stop this dersek ne olur? Bunu
Biz bunu durdurmalıyız.
durdurmalıyız. Yes. Of course. Ne diyor? Evet. Tabii ki.
Elbette. Ha.
Sue says. Sue bunu söylüyor. But who is it? Ama o kimdir diyor. Demek ki birisi var sürekli hırsızlık yapıyor, değil mi? Buradan da resime bakın arkadaşlar. Gözlemliyorlar.
There is a jogger, Dan says. Jogger demek bu hızlı koşu yapan var ya. Hızlı koşu yapan kişiye deniliyor. There is a jogger, Dan says. Dan söyler. Neyi söylüyormuş? Bir jogger var. There is ne demektir arkadaşlar? Vardır demek değil mi? There is a jogger, bir koşucu var diyor. Every day he runs near the shops. Her gün o koşar. Run. Nerede koşar? Near the shops. Dükkanların yakınında koşar. Sometimes he runs into people. Bazen insanlarla çarpışır. Run into demek çarpışmak, karşılaşmak. Bazen insanlarla çarpışır. Perhaps he steals the money. Belki de o çalar. Ne çalar? Steal neydi az önce? Çalmak. The money.
Para çalar.
Belki de o para çalar. Okay. Tamam diyor. Sue says. Sue söylüyor bunu. Sue ne demiş? Tamam demiş. Let's go to the shops. Let's haydi demektir.
Dükkana gidelim.
Haydi, let's demek, bir daha söyleyeyim. Haydi. Haydi dükkanlara gidelim. Perhaps we can see this jogger. Perhaps belki demek. Belki biz görebiliriz. We can see. This jogger, bu koşucuyu görebiliriz. They sit upstairs in a window over the shops. Onlar otururlar. Upstairs üst katta, in a window bir pencerede, over the shops dükkanların üzerinde.
Üst kat.
Ha, dükkanların üzerinde bir pencerede üst katta otururlar. Dan has a radio. Dan bir radyo yani telsize sahiptir. Radyo dedikleri telsizdir arkadaşlar. Bakın radio. Tamam. Dan bir telsize sahiptir. They watch people in the street. Onlar caddedeki insanları izler.
İnsanları izliyor.
Evet. Kimi izliyorlar? People in the street. Bakın az önce dedim ya, caddedeki insanlar. Look. Bak diyor. Sue says. Sue bunu söylüyor. There is the jogger. Orada koşucu işte diyor. Bak o koşucu orada diyor. Evet. Burada koşucuyu görüyorlar.
Evet. Şimdi bu hikayeleri yazmanız da çok önemli. Çünkü yazdığınız zaman aslında e, zaten öğreniyorum dediğiniz birçok şeyin aslında yavaş yavaş oturduğunu, daha iyi oturduğunu göreceksiniz. Yazmanız size e, farkında olmadığınız birçok katkı sağlayacak, onu size söyleyeyim. Şimdi bu cümlemizden devam edelim. The young man runs into an old woman. Runs into karşılaşmak, çarpışmak gibi mesela. E, ne diyoruz? Genç adam yaşlı bir kadınla ne oluyor arkadaşlar? Çarpışıyor. Ve işte karşı karşıya geliyor. And çarpıştıktan sonra ne oluyor? Ve she falls. O düşüyor. Down. Ne diyoruz? Fall down demek yere düşmek. The jogger puts his hand on the old woman's arm. The jogger yani koşucu olan kişi puts his hand elini, elini yerleştiriyor diyor. On the old woman's arm. Yaşlı kadının kolunun üzerine, on the old woman's arm. Buradaki ise ın ekini veriyor. Yaşlı kadının kolunun üzerine elini yerleştiriyor. Put on üzerine yerleştirmek, koymak demektir. I am sorry, he says. Ne diyor? Üzgünüm diyor. He says. Can I help you? Sana yardım edebilir miyim? Here is your bag. Çantanız burada. Here is your bag. Then a young woman shouts at him. Sonra genç bir kadın shouts, bağırır. Kime bağırır? At him, ona. Bakın him ne dedik? Fiillerden ve edattan sonra gelir. Erkekler için kullanıyor bu him. Ona bağırır. Don't run here. Burada don't'la başlamış. Hangi cümleydi bu arkadaşlar? Don't'la başlarsa
Emir cümlesi hocam.
olumsuz emir cümlesi değil mi? Aynen. Don't run here. Burada koşma. She says. It is dangerous. Ne diyor? Tehlikelidir. Go away. Uzaklaş. Burada da olumlu bir emir cümlesi var. The young man runs away. Runs bakın does'ın sesini almış, gördünüz mü? The young man runs away. Genç adam uzak, koşarak uzaklaşıyor. Run away demek yani koşarak uzaklaşmak veya uzağa doğru gitmek, uzaklara gitmek anlamında. Dan talks in his radio. Dan talks. Bakın yine does'ın sesini almış. Dan telsizinde konuşur. Quick. Acele edin. Stop him. Onu durdurun.
He is running up North Street. O Kuzey Caddesi'ne doğru koşuyor. He is running. Şimdiki zaman bakın. Am is are verb ing olmuş. O koşuyor. Nereye? Kuzey Caddesi'ne koşuyor. A police car stops the young man in North Street. Bir polis arabası stops, durdurur. The young man, genç adamı nerede durdurur? In North Street, Kuzey Caddesi'nde. Burada da onun resmi var arkadaşlar. Are you okay now? Sue asked the old woman. Sue yaşlı kadına soruyor. Ne diyor? Are you okay now? Şimdi iyi misiniz? Yes, thank you. Evet, teşekkür ederim. Where is that nice young man? Şu hoş genç, sorry, woman. Şu hoş genç kadın nerede? Where is that nice young woman? I can't see her now. Onu şimdi göremiyorum. Can't olumsuzu arkadaşlar. I can't see, göremiyorum. Her now. Have you got all your money? Bütün paranıza sahip misiniz? Bütün paranıza sahip misiniz? Sue asks. Sue ne yapıyor? Soruyor. Have you got? Sahip olmak. The old woman looks in her bag. Yaşlı kadın looking. Looking demek içine bakmak. Looks does'ın sesini de almış. Looks in her bag, çantasının içine bakar. No, I haven't. Hayır, sahip değilim. Bütün paraya sahip misin? Hayır, sahip değilim. My money is in my purse. Hayır, şey ne diyor? Benim param is, buradaki S is'dir, in my purse. Benim cüzdanımın içinde. Thank you cancım. But my purse isn't here. Ama benim cüzdanım burada değil. Hatırlarsanız purse kadın cüzdanı, wallet neydi? O da erkek cüzdanıydı. Bunu da görmüştük. But my purse isn't here. Okay, Sue. Dan says. Peki Sue. Dan bunu söylüyor. Let's talk to the jogger. Haydi jogging yapan, hızlı koşan kişiyle konuşalım. Let's talk to the jogger. Let's demek haydi demekti arkadaşlar. Who are you? Sue asked the young woman. Sue genç kadına sorar. Who are you? Sen kimsin? My name is Peter Jones. Benim adım Peter Jones'tur diyor. Why? Neden sordunuz? Yani why neden? Who are you? Siz kimsiniz? We are police officers. Biz polis memuruyuz. We are police officers. Why do you go running past the shops every day? Sen neden diyor go running, koşarak geçiyorsun Past, geçmek anlamındadır yine. The shops every day. Dükkanları her gün neden koşarak geçiyorsun? Why not? Neden geçmeyeyim ki diyor. I like running. Koşmayı seviyorum. Like arkadaşlar sevmek, hoşlanmak. Running, buradakini de ileride size anlatacağım. İngilizce'de iki tane fiil yanına geldiği zaman diğeri isim fiil oluyor. Bunu da ing takısıyla yapıyorlar yine. Hani ben size ne demiştim? Ing takısı İngilizce'de sadece continuous'ta yoktur. İsim fiil yani M M A ekini vermek için, mekmak ekini vermek için de kullanılır. Sıfat fiillerde de kullanılır. Mesela people learning, öğrenen insanlar. Mesela orada sıfat yapıyoruz. Mesela I like running, koşmayı severim. Mesela buradaki ing takısı ne yaptı? Bunu M M A eki isim fiil yaptı. O yüzden I like, ben severim. Neyi? Running, koşmayı. İşte I like eating, yemeği severim. I like drinking tea, işte çay içmeyi severim gibi. Okay, Dan says. Dan tamam söylüyor diyor. Let's look for the money. Burada bir kalıp var. İki tane aslında. Let's haydi demek. Look for aramak demek. Bunları böyle ezberleyin arkadaşlar. Haydi parayı arayalım. Look for demek bir şey için aramak diyoruz. What money? Ne parası? Peter Jones asks. Peter Jones sorar. What are you talking about? Siz ne hakkında konuşuyorsunuz? What are you talking about? Şimdiki şimdiki zamanı ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. I never take money with me when I run. Ben asla, I never take money, para almam, with me, yanıma, when I run. Ne demek? Buradaki bağlaçtır arkadaşlar. Bunları göreceksiniz. Ama ben kısaca söyleyeyim. When I run, koştuğumda veya koştuğum zaman. When I speak, konuştuğum zaman gibi söyleriz arkadaşlar. Tamam mı? When'le geldiği zaman ne olur arkadaşlar? The zaman diye söyleriz. Şöyle bir eğer yazabilirsek. Şuraya ben yazmak istiyorum. Evet. Mesela when I run. Nasıl çevireceğim? Koştuğum zaman veya koştuğumda. Bunu çoğaltabiliriz. When I speak. When I speak ne olur?
Konuştuğum da veya konuştuğum zaman. Arkadaşlar, duyuyorsunuz değil mi beni? Online.
Evet.
Evet hocam.
Çok sessiz kaldınız da beni
Evet hocam.
Evet.
ürkütmeyin arkadaşlar. Ara, yani ara sıra söyleyin biz buradayız diye.
Ya hocam takip ediyoruz.
Yani küçük de olsa bir ses verseniz yeterli olur. Hani sanki ben şey olmuşum gibi olmasın arkadaşlar.
Hocam buradayım.
Tamam.
Takip ediyorum.
Heh, tamam. Ee, devam ediyorum burayı. Bu when arkadaşlar böyle. Mesela bu when yerine diyelim ki after I run dersem ne olur? After I run, tahmin edin arkadaşlar. Mesela bu when yerine after yazarsam
Koştuktan sonra.
Koştuktan.
aynen koştuktan sonra olur. Peki before I run olsa ne olur arkadaşlar?
Koşmadan önce.
Aynen. Before I run olsa koşmadan, before demek önce demektir arkadaşlar. Koşmadan önce. Önce. Tamam mı? Yani mantık hep İngilizce'de aynı gidiyor. Tabi buna alışmanız lazım. Ee, şöyle rengini değiştirebiliyor muyduk? Tam hatırlayamadım ama daha böyle şey olan bir yer. Neyse. Görünüyor ama değil mi? Yani okuyabildiniz. Bu before I run, after I run.
Evet hocam.
Şöyle biraz daha şuraya çekeyim. Evet. Yazılardan dolayı pek şey yapamıyorum ama şu üstte boş bir yer var. Dur şuraya çekeyim arkadaşlar. Şurada daha net görebilirsiniz yazdığımız cümleleri. Evet. So when I run, koştuğum zaman, when I speak, konuştuğumda veya konuştuğum zaman, after I run, koştuktan sonra, before I run olursa koşmadan önce diye söyleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle alalım. Evet. Ee, devam edelim arkadaşlar. Şu what are you talking about dedik. Heh, buradaydı. Ne demiştik arkadaşlar? When I run, e, ben koştuğum zaman bakayım. I never take money with me. Asla yanıma para almam. Never, asla. Ve ne yapıyor? Cümleyi olumsuz yapıyor. I never take dersen asla almam diye söylerim.
Dan looks for the money but he cannot find any. Dan parayı arıyor. Parayı arıyor. Look for ama but he cannot find any. Hiç bulamıyor. Yani cannot find bulamaz, bulamıyor ya da any hiç. Yani parayı arıyor ama parayı bulamıyor. Can I go now? Şimdi gidebilir miyim? Peter Jones asks. Peter Jones sorar. Şimdi gidebilir miyim? Okay. Dan says angrily. Dan sinirli bir şekilde tamam diyor. Angrily sinirli bir şekilde. Birazdan bir sonraki ünitemizde yani yarın muhtemelen görürüz. Çünkü buna devam edelim. Ee, yarınki ünitemizde arkadaşlar zarf olarak göreceğiz bu konuyu. Sinirli bir şekilde, sinirlice. But don't come back. Ama geri gelme. Why not? Neden? Peter asks angrily. Peter bu sefer sinirli bir şekilde soruyor. Neden hayır? I live here. Burada yaşıyorum. And I am not doing anything wrong. Ve ben yanlış hiçbir şey yapmıyorum. I am not doing, yapmıyorum, anything wrong. Yanlış hiçbir şey yapmıyorum. He runs away. Ne diyor? Uzağa uzaklaşıyor. Koşarak uzaklaşır. Runs away. Doesn't sesini aldı. What do we do now? Şimdi ne, yap ne yapıyoruz? Sue asks. Sue soruyor. Where is the old woman's money and her purse? Yaşlı kadının parası ve cüzdanı nerede? I don't know, says Dan. Bilmiyorum, Dan söylüyor. Somebody has it. Birisi onu aldı, sahiptir ona. But who? Ama kim? Evet. İkinci bölümde Dan and Sue go back to the shops. Dan ve Sue ne yapıyorlar? Dükkana geri gidiyorlar. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Fazla